Selam YouTube. Bugün yine C S oynuyoruz. Hadi beyler, gazanız mübarek olsun.
Hayır bırak.
Güzel bir oyun bizi bekliyor.
Hayırlı cumalar. B rampa var. Bir tane.
Mid'de var.
Bitteki beni
Ağam, yeter ben iptalim.
Lan A'ya girmiş.
Bomba
Ananı sö- A'ya girmişler lan. Oğlum yukarıda niye kimse yok?
de aldım.
tekli kapıdan girdiler.
Can al- altındalar. Çok iyi. Çok iyi.
Ben kaçtım kanka.
İkisi de şeyde, sağdaki konteynerin şeyinde. Ha Furkan.
Ref. Sizde ya hadi.
Gel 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 üstüne oyna kanka.
Koş.
Adamları uyuz edelim mi?
Gideceğim zaten.
G G.
Aa, Onur ben sana doğru bomba bırakacağım. Sen benim bombayı da atsana. Ben direkt yukarı çıkayım.
Bana doğru dedin nereye?
Bir de attığın yere doğru.
Ha okey tamam.
Sen iki tane bombayı da salla, ben direkt yukarı fırlayayım. Attım.
At at tamam. Ananı satayım be. Oğlum bombayı o kadar ileri attın ki.
Yakalayamadınız.
E, elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanırım.
Bombayı alacağım diye öldüm lan.
Ya alttaymış. Altta altta.
Kanka biri tam altında, biri tam altında. Biri de tekli
Tamam.
Diğeri tekli kapının orada.
kapı tarafındaydı.
Bura mı?
Ama belli olmaz buradan da.
Bura mı?
Yok diğer.
Çözüyormuş gibi yap.
Arkanda.
Arkanda. Çöz. Kim var?
Enayisi.
Oğlum. Bu adam seçkinin adamı ya. Rekabetçi bunun için boş. Bizim adam bizim adam A F K'ydı.
Ne söyleyeceğim ama kızmayın. Kanka map'e map'e çok hakim değilim vallahi.
Güzel güzel. Bombayı yine bırakayım Onur.
İnfo verin yani.
Kanka çok ileri attın ama ya.
Ben biraz daha geri bırakacağım. Yere doğru atacağım.
Oğlum sağ klikle bıraksana.
Sağ klikle mi? G'ye basıp atıyorsun ya.
Ha.
Sağ klikle bırakırsan patlarsın.
Öyle an patlıyor doğru ya.
<laughs>
Ne yapıyor oğlum ya?
Bizim adam ne yapıyor amına koyayım?
Kanka o oyunu trollüyor ha, ben söyleyeyim.
Var ya sorma kanka ya.
Seçmedik ya onu sen.
Kötü oldu.
Aa bak. Hafız. Onur arkan.
Ya ana ana
Tam indi onlar.
Lan A, A içinde, A içinde.
Biri A'da. Lan A.
Adam bombayı
So,
Can diğer taraftan bak, diğer taraftan bak.
two mid, two, two mid.
Şey dümdüz geri git, geri git. Geldiğin yola doğru git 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 git. Camdan çık, camdan çık. Çık çık. Ha oradan çık. Karşında.
Onunu satayım.
Last, last mid, last mid.
Lan nasıl info veriyorum ya. Kitin var, sıkıntı yok.
Go B, go B.
Nereden gidiyoruz?
B'ye koş. Soldan.
Soldan mı iniyoruz? Tamam kanka.
Soldan in.
Aa.
A'daymış.
Bak adam yanlış info verdi.
Hı hı.
Allah'tan Can dinlemedi.
Oyalandı.
Lobideler. Biri yukarı çıktı. Bomba düştü. Bomba lobide.
Geldim. İki kişi var. Bir kişi kaldı tepede.
Cano. Orada biri var ha. Lobide biri var. Aynen alırsa B'ye dönerler büyük ihtimal.
Ay ananı ya. Biri aşırı şey. Şş.
Ben kapalı bekliyorum kanka. B'de.
İçeride.
Ya ananın ama senin canın patates ya. Değilmiş.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Lan son adam şeyde konteynerda.
Aa! Lobby last.
Onur var orası.
Kanka bura var.
Kanka rampaya geliyorlar. Hafo.
Geliyorum.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Lan lobideler, gelin şuraya. Canım çok az.
Kaç, kaç çık oradan, çık oradan.
Biri yukarıda Furkan.
Ya Allah'ım çıkacağım ya.
Tam uzakta duruyorsun.
Bana mı geliyorlar?
Ben de.
Oraya gelecekler Cano.
Aa, ya benim hareket etmemi bekliyorsun ya.
Ah be.
Yarraydık lan.
Sen orada değiller,
Onlar onlar,
Kanka.
A'ya girecekler.
onlar A'ya girerler.
Tamam şeyden aynen oradan yukarı çık.
A'dalar.
Buradan yukarı çık.
Çık çık.
Kanka oradan yukarı çıkacağım biliyorlar. Biri gördü beni.
A W P. Helal.
Oğlum ne yapıyor lan bu Can? Manyadı lan iyice.
Kanka fake attım, fake attım.
on, on bin on,
Hayır onu demiyorum. Oyun olarak diyorum.
Ha.
on bin küsür puanı duyunca
Biri kesin sağında. Aynen onun kenarda.
bir de kesin solda. Zaman az kaldı. Direkt çözmen lazım.
Çöz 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 çöz.
Pat, patladı.
Patladı patladı. At silahları at.
Allah korusun.
Ama bir şey diyeyim mi? Harbi güzel. Güzel aldın ha. Tamam abi.
Ananı yanlışlıkla aşağı düştüm ya.
Bittiler. All side, all side.
Furkan, Furkan dışarıda, dışarıda. Dışarıda, dışarıda. Afo gel, Afo gel, Afo gel.
İndim indim indim.
Onur bir tane de altta var. Bombayı altta attı çünkü arkadaşlar. Güzel. Güzel. Teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Arkam geldi. Hop. Zor vurdun ha lavuğu.
Aşağı atlıyorum öyle. kırk dört Malatya kırk dördü yakala abi.
A K isteyen var mı?
Ver, ver kanka.
Elimden A K çıkarmaya çalışıyorum abi. Bana silah atmanıza gerek yok.
Aa ben birinci olmuşum. Buradan birinciliğimle saygılarımı sevgilerimi yolluyorum.
Kim aldı lan A K'yi?
<laughs> Biri dışarıda. Geldi. Sen görüyorsun ben görmüyorum. Burada. Onu onu satayım. Ya bomba düştü, bomba
Bomba bona
Ya iki, iki tane mit var.
lobi.
iki tane mit var.
Gelmeye çalışacağım sana kanka.
Aynen Furkan sıkıştı Can.
Buradan gelecekler değil mi? Onur.
Çok iyi. Buradan geliyor. Az siktir.
Aynen amına koyayım ya.
S S C var. Furkan solunda.
biliyor yerim abi. Ona da vurmuş.
Kanka.
Kanka canın az. Canın az olmasa.
Apo Heaven'da kalsana. Öyle mi yapıyorsun ya da görmedim ama. All site.
Bura, bura var.
Lobi boş, lobi boş.
Ne girecekler çünkü all site'da var.
Lan o hafı senin lan te...
Mı Polat bilmem ne anladı mı bakmaz, anladı mı bel oldu.
şeye kim bakıyor? Can geliyorlar. İki kişi. Biri daha var.
Garaj var.
Furkan cana gitmen lazım.
Diyeceğim de garajdan geliyordu biri.
Çok iyi be.
O da öldü, o da öldü. Oğlum arkam nasıl geldi benim lan?
Ah be.
Ben, ben duydum onu kanka da vallahi bizim adam sandım.
Garaj geliyor dedim mi?
Onu onu tutayım.
Çıkamadım.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
O kırdı.
Buraya. A'ya mı?
B'ye mi gitti A'ya mı?
Seni duydu. Bura oğlum.
A. Ben B'ye geçtim.
Tamam sen B'ye git, ben A'dayım.
B içerideyim ona göre.
Tamam oğlum ben A'dayım. Ama mid'den bak, mid'deki adam öldü ona göre.
Mitteler mitte.
Bir tamam mid'den A'ya gelecekler.
Lan mermi bitti. Kafamı sikeyim kolu.
Nerede? Nerede? Nerede?
Mit kanka mit camı kırdı, camın orada.
Aa, midden girdi B'ye.
Camın orada.
Mid'den B'ye mi girdi?
Ha, biri B'ye girdi.
Aldınız ya hadi.
Mid'den B eminsiniz değil mi?
Aynen B, B'ye gidiyor. Mid, şeyden şu merdivenden gidiyor piçler.
Tamam. Lan burnum kaşındı ya.
Ananı sikeyim senin ben.
Ölmedi mi sen?
Vuruldun mu?
Dayı ben.
Vuruldu. <laughs>
Bak kesin aynı yerden çıktın değil mi kanka?
Şimdi vuruldum.
Yok. Diğer tarafından çıktı ama.
Ya.
Yapma gözünü seveyim be.
A'ya mı döndüler acaba?
Oğlum bu ne direkt kafama Uzi'yle vurdu ya.
Oğlum onu diyorum işte. Direkt kafaya vuruyor amcıklar.
Aa!
Save at, save at, save at.
Direkt kafaya, kafaya vuruyorlar.
Oynama, oynama, save at. Kaç.
Kaç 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 saklan. C T'ye kaç.
Koş oğlum koş lan.
Kanka üstte de vardı adam. seksen beş vurmuşum ya.
Silah çekmeye başlıyorum abi. Bunların götü kalktı. Oh. Polis silahlarını taşıyan ya.
Tamam gel beraber.
İyi yaşa.
Kanka rampa oynasana sen.
Hep beraber.
Hafız. Bir şeyle oynayalım ya. Ben de biraz agresif tutacağım kanka.
Onur el bombasını nereye götürdün?
Aa unuttum ya.
Mid bir düştü. Tepede var.
Tepede biri var.
Kanka tepe var. Ananı sikim. A W P bakıyor.
Aşağıda var. Bir bomba midde iki kişi var. All side two bomb. Tepede var.
Benim nereye?
İkisi de tam orada Onur. Tam önünde. Oha.
Oğlum base'te biri varmış lan.
Onu görmedim. Onu göremem.
Ne alaka oğlum?
Ya dayı ses vermedim, sen niye bana dönüyorsun?
Kanka base ne alaka oğlum? Oyun bitti adam base'te lan. <laughs>
Kanka şu tepe dikkat.
Tepeye çıktığı zaman ben size ses alıp vereceğim. Tepede.
Yukarıda yukarıda. Furkan yukarıda.
Öl, öl amına kodum.
Küçük binada, küçük binada.
Aşağıda lan, aşağıda.
Küçük binada. Canı çok az.
Heh.
E benim tanımaz.
Canı.
Şey bende kanka. Bomba bende.
Tamam bizim adam A S S C ile kesiyor. Low H P. Yellow low H P.
Molotofunu at, molotofunu at, molotofunu at. Al molotof eline. Az yana doğru kay. Oraya değil lan. A P var yerde. Can.
Nerede?
All win. Kaç vurmuşum? elli sekiz vurmuşum.
Benim benim öldüğüm yerde. Aa orada orada orada.
Ya rampa oynarlarsa?
Bir de çok bomba atıldı.
Bak kalabalık.
Yine middeler ya.
Aynen aynen kanka var.
Rampada.
Rampada ses var.
Lan A'ya giriyorlar. A'ya giriyorlar. A'ya giriyorlar. Çok iyi abi.
Kanka bana H P o bana H P.
Çok iyi. Tamam bombayı çöz.
Çöz.
Bombayı çöz.
Kanka.
Yukarıda.
Ananı satayım ya.
Ya yanıcı da var arkamda, gidemiyorum da. Bir git ya.
Mola isteyelim mi?
Sen...
Ramp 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 ramp. Hadi abi ramp.
Ramp da oğlum bomba sarıdı amına.
Tamam gelir gelir.
Yele bok yemediniz.
Aşağı indi biri. Cano sen de arkanız bende.
Öldü.
Aldı onu. Go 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 go.
B'yi aç.
Ne go orospu çocuğu gelmiyor ki amına koyayım. Anasını siktiğim oğlum.
Mal ya. Mal oğlum. Bir can bir can. Çatko bir can. Kanka aldınız ya.
Adam B'ye gidiyor Fuko, haberin olsun. Ya çok geri geri geliyor ayı.
Seni oyalıyorum zaten amacım.
Kanka solum var.
Go B B.
Pardon. Kanka şuna bir konuşun la şunla.
Kanka konuşuyoruz.
Ben konuşamıyorum.
Bro B.
Lan ne mal adam bu ya. Kanka diğeri bir can. Bir can o. Bir can o. Gerek kalmadı.
Last B, last B, last B.
Siktir lan yavşak seni.
Ben niye gidemedim? Nereye takıldım amına koyayım?
Amına koyayım bir kral varsa o da benim.
Nice.
Nice.
Tamam senin ayı.
Rush B, last B, last B.
Last B.
Yellow idiot. You idiot.
Last B, last B.
Lan manyak mıdır nedir ya?
Kanka yok bombayı lava vermeyelim ya. İlk elden iyi oldu.
Bana ver.
Ters oldu bize.
Allah'tan döndüm, adamı kovalayacağını tahmin ettim amına koyayım.
Ulan bu ne güzel U S B'ymiş lan.
He, sana attım o yüzden. Yere attım o yüzden. Al diye. Sen seversin öyle. Senin silahla da çok uyumlu
Hadi abi.
Ha.
ha.
Orası çocuğu bu ya.
Ben sana verdiğim U S B var ya. Onu satıp bunu alabiliyorsun Onur.
Olvin ne diyor lan? Furkan'a bak sen. Gözlüğünü yerim senin.
Flash attım, flash attım.
Olvin kim lan? Cano ikimiz kaldık ha.
Evan vardı, C T vardı. Ben bok yoluna öldüm.
Şuradan.
Gel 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 koş koş. Koşalım orada ne iş koşuyor?
Oğlum ben buradan gelmesin dedim de.
Ve bilmiyorum ki ama.
Ses yapma.
Oğlum artık.
Ben yarın da yatıyorum ha. Direkt sucuklu yumurta kırsam böyle. He, ya da menemen yapsam.
Yukarıda, rampada.
Kanka sağ kapıda hemen.
Nasıl menemene sucuk kaşar koyamam.
Oy.
Tamam sucuğu şey, kaşarlı yaparsın menemeni, sucuğu sade.
Kanka.
Kanka tekli kapıdan gelecek.
Zaten.
Aynen. Cana gösterme, bombayı çözdüğünde çıkarsın.
El bomban var. El bombasını dur.
Aşağı el bombam var orada ama.
At. Fake attı. Dedim fake attı. Kiti var mı ipnenin? Var.
Yo yo patladı.
Yokmuş lan.
Yok.
Patladı patladı.
Tamam. Beni alttan ettiren kim amına koyayım?
Girme abi. Girme. Camp yap abi. Camp yap. Camp yap.
Biz oradan gelmedi ki.
Şuraya bir yere, biriniz şuraya geçin. B tarafını kesin. Biriniz de şuraya geçin. İçeriden çık.
Ya am iki tane mid var, biri garaj. Biri kırmızı konteyner.
Ana can sana sıkıyor.
Tommy, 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 one garaj.
<laughs>
Geliyorlar. Ve buradan midden gelecek.
Arkanızdan gelecek biri.
Geldi. Çok yakın. Kit bastı. Geliyor.
Ha, timing yedim ya, timing yedim.
Ananı satayım be. Aynı anda öldük.
Lan hanginize döneyim şaşırdım amına koyayım. Hepiniz ya.
Furkan eko yapıyoruz.
Üç kişi birden var. Birinin canı az.
Danach.
Ne canıma.
Bir tane Heaven altı.
Al.
Ne? Bana ne
Onları s- elimi kolumu sikeyim ya.
Abi koşun be, koşun be Allah.
Kanka ya. Aç
Oy.
Gördüm gördüm.
<laughs>
Ananı satayım be. Nerede olduğunu çözemedim ki.
Yayıncı.
Ya eee. Biri var.
Kaç ne var?
Gir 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 gir. Lan gir lan.
Geliyor. Gösterme, iki kişi birden geliyor.
O da lov, o da lov, o da lov.
Aa!
Lov o da.
Onur arkanda.
Nasıl lan, kafasına vurdum ya.
Ya o değil, diğeri solundaki lov. Nasıl çıkıyoruz kanka?
Tamam çıkıyorum.
Ben buradayım. Şuraya biri tutsun, biri de şurayı tutsun yeterli.
Bir rampada var adam.
B gelecek çünkü o yüzden orayı tutmamız lazım. Yukarıyı ben tutuyorum. Hafo sen önünü tut. B rampayı ben burayı ben tutuyorum.
Ne yapayım ben?
Ben daha iyi.
Aynen B, ramp, B rampadan gelmesin.
Önünü tut, önünü. Biri daha geldi. Adım iki.
Furkan geride kal canın az. Çok iyi.
Tamam Apo aldı, ben silah almaya gidiyorum.
Timing'ine sokayım kanka
Mid'den geliyor.
Bence
ya.
Mid'den geliyor.
B'ye gireriz.
Arkadan geliyor. Bizim base'in orada.
Oğlum
Ya ananı sikeyim.
Apo.
ikiniz aynı anda nasıl öldünüz ya?
Hadi plant al bari para gelsin diyeceğim de alamaz.
Orada.
Oraya indi mi?
Ses duydum ama indi mi inmedi mi bilmiyorum. Oraya girdi çıktı da yapmış oldu.
Flower, flower.
Çık çık oraya çık kanka siktir et. Burada plant alırsın.
B'deler.
Go, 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 boom.
İki kişi B'de.
Hadi aldın lan onu.
Al böyle. Ha ha hiç ses etme bırak.
Buradan gelecek biri de.
Ya siktir et kanka sen onları düşünme.
Defuzlayacak. Fake attı.
Ah be.
Ananı satayım ya.
Olsun N T lan N T lan. Harbi N T. Nice try. Kardeşim.
Ya var ya ya. Kiti yok ama.
Kardeşim ne?
Kiti yok ama
Kanka kit olsa da zamanı var ya bence.
Çözdü, çözdü.
zamanı var ya.
Karının oynaması lazım bizdeki.
Bak bu beni üzdü işte ya. <clears throat>
Yaraydık ya, ona sekiz oldu.
Kanka şuna with mi please der misiniz ya? Ben de diyemiyorum.
O nasıl deniliyor ki? Ne?
Oğlum please yani.
Wit mi?
Bizimle. Yani.
Oğlum ona sekiz oyna ya.
Ya adama yal yalvarıyorsun.
White me please.
Kanka white olunca beyaz olur. Bir
Wit nasıl okunuyor amına koyayım başka türlü?
Do you speak English? Yes. Ha, e, ben no speak English.
Biri B rampayı kes. Şuradan biri gelse bok yedik ama. Çok iyi.
vuruyor amına koyayım.
A W P gitti.
Onur Heaven var yukarı.
Да сука!
Heaven var aynen. Beyler B'ye gidelim.
Mid, mid.
Nasıl ölmedi lan?
One mid.
Kafasına sıktı. Rampa var bir tane.
Heaven var bir.
Dur bir dakika. Sakin.
Heaven'la uğraşacak.
Tamam daha zamanımız var. Sakin. Hafu burada biri var. Geldi.
Ya anam.
Долбоёб, бля, бот.
Nasıl siktimin çocuğuna bak ya, bir de konuşuyor ya. Abi.
Abi tutturamadım ya.
Ya yiyemizi.
Not eight.
Kanka onda can az diye biliyorum.
O da Heaven'da.
O hamsi tutmuş seni.
En son buradaydı ama. Hayatta olabilir.
Tepedeydi en son. Heaven'da. Beni Heaven'dan öldürdü.
Gir içeri.
Geliyor, geliyor.
Lan karışma lan.
Senin burada olduğunu biliyor gibi hissediyorum ama.
Biliyor zaten.
Kanka.
İlk bakacak yere ya.
Ay niye biliyor musun? Hiç kapı açılmadı ya.
Kapıdan çıkması lazımdı dedim ya, kapıdan çık diye. Ya ya ama
Bırak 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 onu bırak onu bırak onu, gitmedi abi, gitmedi.
orospunun evladı ya. Sağda vardı. Estağfurullah canımın içi.
Aldınız bir şey.
Hadi gel rampadan, gel rampadan.
Helal. Mit var. İkisi de mitte, ikisi de mitte.
Two mid, two mid.
İkisi de mitte. Koş koş.
Aa, bir garajdaymış amına koyayım.
Two mid.
Dur alman lazım ha. Kanka şu sağ kapıdan git dolan amına. Sağ kapıdan git dolan amına.
Бля, тупой, нахуй зайти.
Ha, küçük kapıya doğru git.
Shut up.
Shut up.
Kapı açık değil mi? O kapıyı açsana. Kapıyı aç kaç hemen.
Açma açma.
Bekle.
Geçsin.
Do do dolaş dolaş. Tek tek tek.
Lan fake at.
Çok az canı var.
Ananı satayım ya. Allah Allah. Atın abi şunu. At lan şunu.
Atma atma.
Turk. No, sorry, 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 sorry. Sorry, случайно. Долбоёб, бля.
Oo sorry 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 sorry. Amına kodumun oğlu.
Daha demin de canını azalttı Furkan.
Сейчас выебу нахуй тебя.
Furkan benim burada olduğumu biliyorsun değil mi?
Midden geliyorlar.
Aynen var orada biri.
Dur midden geliyorlar dedim.
Onu can.
Kanka geliyor da burada sıkıştım.
Ya
Bir can.
la.
Oğlum. Ya Furkan.
Elinize sağlık.
Hadi kötüyüz eyvallah da sen o sarı kapıyı niye kırıyorsun?
Canım kapıyı kırdım da çıkıp gelebilirsin yanıma.
Kanka adam midden geldi, sıkıştım orada.
Lan daha gelmeden önce midden geliyorlar diyorum.
Allah Allah.
Gel diyorum.
Tamam sesi duydum, çıkamadım işte. Lan gidiyorsun sarı kapıyı kırıyorsun ya. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu ne direkt kafama uzuyla vurdu ya.
Oğlum onu diyorum.
Oğlum. Ya Furkan.
Sağlık.
Kanka.